Çok kızıyor abi Tinerci Tayfun deyince. Ama abi doğru bir şey var yani, Tinerci Tayfun.
Ne hakkını kullanmak istiyordun sen?
Hukuki.
Neyi?
Hukuki.
Hukuki.
Açıkla ya.
Sigarayı iç oğlum, devam et.
Abi boşuna gerizekalı demiyoruz.
Ağzını siktim senin şimdi. Senin ağzını siktim.
Ananas kalktı amına koyayım.
Arkandan bakayım biraz.
Abi! Yürü lan, ileri yürü.
Evet, arkandan Tiner var mı Tiner abi?
İleri yürü. İleri yürü. Yürü lan.
Nereye atıyorsun?
Yakınlaş atamaz, yakınlaş atamaz.
Nereye atıyorsun ona göre?
Atamam mı?
Yakınlaş atamaz.
Atar atar. Lan, yürü lan.
Amin sikem.
Atar. Oğlum yürü lan ileri.
Atamaz.
İleri yürü.
Dur oğlum, kokmaya başladı burası.
Yürü lan.
Atma.
Valizin içine gir valizin.
Atamazsın amına koyayım.
Rahatımı bozdular aga ya.
Yuvarla yuvarla Emin abi yuvarla.
Abi sen ne kadar pisliksin ya.
Abi!
<laughs>
Oh!
Arkadan giriyorsun.
Oğlum düşer müşer, manyak mısın ya? Sonra Emin cinayet işledi olur.
Yuvarla yuvarla.
Amcık götümüzü ıslatıyor pezevenk. Al.
Ampiri kuku.
Al.
Ama o kadar yeter ya.
Arkanızı kurutun gelin.
Bakabilir miyim?
Dönün götünüzü.
Bakabilir miyim?
Bakabilirsin, al.
Abi ne yaptın ya? İşedim ya. Sen ne çekiyorsun kardeşim ya? Yakışıklı abim benim. <laughs> Yakışıklı abim.
Sikerim seni ha, dur lan.
Bakabilir miyim?
Ne haber lan yarram? Ne çekiyorsun?
İkinci Tinerci Tayfun'da bu.
Hukuki haklarıma başvuruyorum.
Serhat hadi bize bir Müslüm Gürses'ten şarkı söyle hadi.
Hadi Serhat.
Aklıma gelmiyor ya.
Hadi bekliyorum.
Sigaran düşmüş, al iç.
Buradan bir attı geçti vay vay.
Gerisi yok.
Gerisi yok. Kaldı bitti.
Nerede gerisi oğlum?
Ampiri kuku.
Ben seni sev.
<laughs> Yok abi çekme.
Şemmame söyleyin.
Beni çekme. <laughs> Arkadaş biz niye hiç seni çekmiyoruz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biz niye hiç seni çekmiyoruz İbrahim? Onu söyle.
Çek İbrahim'i.
<laughs>
Şimdi burayı röportaj yaparken bütün mallar toplanmış buraya.
Bir dakika, bir dakika İbrahim, bir dakika. Röportaj değil.
Reportaj dedim zaten.
Bak röportaj.
Ağza bak. Bak tamam dur. Tamam ver bana.
Evet.
Söyle şimdi bak söyle.
Röportaj. Evet, röportaj.
Daha demin bana söylediğin gibi söyle.
Röportaj.
Ay böyle röportajdı.
Röportaj. Röportaj. Abi.
Yanıyorum. Lan. Oğlum ne yapıyorsun? Pantolonu mantolonu yakacaksın ya.
Bak bak.
Yapma lan.
Amına koyayım, bütün mallar burada ya.
Oğlum yapma lan.
Tehlikeye atıyorum, tehlikeye.
Abi yapma ya. Ne yapıyorsun,
Röportaj,
Oğlum
yakacağım dur.
röportaj.
artık ateş şey olsun ya.
Dur ısınıyorduk şurada ya, Allah Allah.
Odun getirin.
Oldu bitti gitti kardeşim.
Oduncu.
Bu Tinerci Tayfun'u kim gönderdi benim yanıma ya? Koltuğumdan kalkar mısın? Koltuğumdan kalkar mısın diyorum sana.
Bir daha dirençler, bir daha amını sikerim bak.
Bak oğlum Tinerci Tayfun koltuğumdan kalkar mısın? Rica ediyorum kalk. Oğlum kaşın gözün hep yanmış lan senin.
Yolunu sikeyim.
Yo bir dakika. Sen ne yapıyorsun ya?
Kaşları yanmış ha. Abi yağmur suyu geliyor, bir şeyler oluyor amına koyayım
Abi biraz.
Abi öldürdün bizi.
ya. Yapma Emin. Emin yapma ne olur Emin lütfen.
Dur az ısınsın.
Ver Alevi, ver Alevi.
Taksimci Cenk.
Ya gitti ıslak şey attı buraya ya. Allah belanı vermesin çocuk, senden ne hırnaz bir çocuksun ya.
Lan gel.
<laughs>
Yapma. Ben kendimi sevmiyorum, ben onu da sevmedim. Değil mi? Abi video çekmiş mi ya?
Evet. Bugün günlerden cuma.
Çok...
Abi duman hep burnuma girdi Emin, ne yaptın ya?
<laughs> Ağlıyor mu lan Serhat?
Oğlum kaşları maçları yanmış lan çocuğun.
O tinerci Keltoş Bey.
<laughs>
Gözlerim gitti.
Şunu çeker misin? Şunun tipi çeker misin İbrahim ya?
Kafayı çek kafayı.
Allah'ını seversen bak. Bak Allah'ını seversen ya.
Ne var lan yarram?
Tam bir Taksimli Cenk ya.
Çek, çek.
Bu gene kaşınıyor tahminim.
Ayağını yerden kesecek yine.
Bak o video çok uzun, çöp olmasın Emin. Otur abi gel ya.
Evet.
Kanepede yer var.
Üçlü sapık.
Evet.
Coşkun Nuri.
Bir şey soracağım Serhat, bir dakika ya.
Taksimli Cenk.
Serhat kızlar neden vermez?
Kızlar neden? Abi video çekim olmaz.
Çeksin, bir şey olmaz, o bizim ya.
Mesela çek amına koyayım. Kızlar neden vermez?
Evet anlat. Evet.
Amına koyduğumun kızları bir kere amını göstermiyor bana. Neden acaba?
Niye göstermiyor? Belki ama pistir abi, onu geçelim tamam.
Niye göster? Ben tıraş ederim sana, rahat ol.
Tamam sen tıraş edersin tamam.
Jileti aldım amına koyayım.
Evet.
İş bitti.
Başka niye vermezler kızlar?
O zaman verir mi?
Vallahi.
Kızlar başka niye vermez? Peki sana söyleyeyim.
Sıfatlar kaybediyorum.
Sıfatı beğenmezse vermez, değil mi? Belki bir dakika sıfatın yok, param var, o zaman verir ama.
Para var amına.
Ama bir şey var.
Ha.
Yarrağında kıl varsa vermez. Götünde kırmızı don varsa gene vermez.
Amına avradını. Kılında götü yok. Götünde çok kıl var amına, alamıyorum.
Kıl değil, kırmızı don, kırmızı don. Yılbaşında giyiyorlar ya kırmızı don, uğur getirsin diye.
Sen girme.
Neyse, başka niye vermez?
Ne çektin oğlum?
İsteği yoktur kızın, vermez. Ne bileyim hani böyle...
Adet olmuştur, vermez belki.
Bir dakika, adet olsa da çözümü var kardeşim.
Veriyor değil mi o? Yine veriyor.
Arkadan verir, sıkıntı yok, gene verir.
Aa götçü.
Ha götçü.
Kim o?
Ana suyla bak bak.
<laughs> Emin Altıncı.
Pardon, yanlış gösterdim. Götçü yanında. Bu arkadaş götçü. Bu göz sikiyor sadece.
Evet ben. <laughs>
Bu sadece göz sikiyor. Bu da sadece Şahin Khan'ın menajeri gibi bir şey amına koyayım. 31 çekiyor ona bakarak.
Namussuz.
Andan vereni bulamadık, ne yapalım?
Dün akşam banyo yapıyordu. Yarram beni yakaladı.
Ben arkadaşın yanına gidecektim. İşte tesadüf ya. Akşamüstü uğrayayım dedim. Ulan bir gittim, adam evde havluyla duruyor sadece. Televizyon, bilgisayarı da açmış. Şahin Kay'ı da koymuş karşısına. Şahin abi, Şahin abi, Şahin abi, hadi Şahin abi. Sonra giriyor banyoya. Abdest almasını biliyor musun?
Allah yarattı dedim var ya.
Tövbe estağfurullah. Allah kitabı karıştı.
Yıl olmuş 2013.
Allah çarpacak beni ya.
<laughs> Çarpacak az kaldı.
Çarpılacağım şimdi ya.
Şimdi Serhat.
Yıl olmuş 2013, Türkiye'de hala 31 var.
Bir dakika ya. Bir dakika. İsim... <laughs>
Sen niye bana vurdun şimdi?
Allah çarpmadı, ben çarptım.
Allah'tan önce İbo çarpsın daha iyi oğlum. İbo'nun çarpması daha iyi.
Aa.
Şimdi Serhat. Kızlar neden vermezdi söyle. Yer müsait değildir, ondan vermez. Şimdi kızı şuraya getirip siker misin? Bence sikersin.
Yer.
<laughs> Oğlum bu adam bitkisine girdi.
Etrafta kimse yok oğlum.
<laughs>
Şşş, bak aşağıda ana cadde var.
Çekmiş tineri gelmiş amına.
Ana caddeden anamı götünden sikeyim.
Senin ananı ben sikeyim orospu çocuğu.
Kaydedin bitti. Oldu bitti gitti ya. Ne uğraşıyorsunuz?
Hadi o zaman.
Bir dakika.
Hadi videoyu kapatıyorum, el sallayın. Serhat kızdın mı?
Hayır.
Allah çarpmadı ama ben çarptım.
Allah çarpmadı ama şeytan çarptı harbiden amına.